Sen ne lan yürü. Gel lan buraya eşşoğlu eşek.
Alo. Alo.
Alo Sıdıka. Tanıdın mı beni? Kenar ben, Kenar. Ha, cepten arıyorum artık.
Ha, Kenar. Ben de mahallenin kedileri köpekleri niye huzursuzlanıyor? Deprem falan mı olacak diyordum içimden. Meğer başıma gelecek başka bir şey varmış, sen arayacakmışsın. Cep telefonu da almışsın. Hmm, hayırlı olsun, ne diyeyim?
Sağ ol. Modern bir ihtiyaç gerekiyor artık. Ha şey diyeceğim. Demin deprem demiştin ya. Sen merak etme Sıdıka. Ben etrafında olduğum sürece deprem dahi sana hiçbir kötülük olamaz. Yalnız sen ve şimdi açıklayamayacağım yüksek menfaatler için gerekirse depremle bile kahramanca vuruşabilirim. Ha bana bak şş. Sakın bana bir daha Kenar deme, tamam mı? Ha ha artık başka bir kimlikle dolaşıyorum. E şimdilik bana düzgün diyebilirsin ama.
İyi, öyle olsun. Peki olabildiği kadar düzgün bey. Beni niye aradınız? Cep telefonu mu deniyorsunuz sen?
Söyleyemem, sırdır. Bizim gibiler az ve öz konuşur Sıdıka. Bir de sert oldum ben artık.
Hmm, belli. İyice olmuşsun sen. Bana bak düzgün.
Bir dakika bir dakika. Bana bak. Sakın bana düzgün deme, tamam mı? Anladın mı? Bir süre bana yamaç diye seslenmen daha iyi olacak. Anladın mı Sıdıka? Ha, düzgün ismi de şifre olmuş olabilir. Nedenini şimdi söyleyemem. Sıdıka, nedenini şimdi söyleyemem. Memleket açısından mühim bir mevzu. Sen şimdi direkt minibüs durağının oraya gel. Takip edilmemeye çalış, tamam mı? Anladın mı? Ha. Ya da ya da evde kimse yoksa ben geleyim size.
Nasıl yani? Sen ne biçim konuşuyorsun lan? Niye geliyormuşsun bizim eve? Eceline mi susadın sen?
Susurluk her şeydir, imaj hiçbir şeydir Sıdıka. Çok gizli konuştum, anla artık. Şifreli yani. Ha bana bak, seninle muhakkak bir pastanede buluşmamız lazım. Sonra da otele falan ha. <laughs> Kimliği merak etme. Her şey ayarlandı. Resepsiyona başka bir ad veririz. Otelci de bizden. Devlet bilmiyor ama devlet adına çalışıyoruz. Görevimiz tehlike. Anlıyor musun?
Ha, anladım. Ben de sizdenim yırtmaç. Pardon yamaç. Bak şimdi sana bir telefon numarası vereceğim. Burası gizli karargah. Kapat şimdi telefonu, verdiğim numarayı çevir. Karşına çıkan arkadaşa bir bir bana söylediklerini anlatıp yerini bildir. Çok kısa bir süre sonra gelip seni alacaklar. Çok gizli bir görev seni bekliyor. Hadi veriyorum numarayı, yaz. sıfır iki yüz on iki beş yüz kırk üç altmış beş altmış beş.
Kaçtı abi? Alayım abi, abi sağ ol abi. kırk üç, altmış beş, altmış beş. Nasıl yani?
Yani gizli yüz operasyon merkezi falan mı? Nere bura?
Açıp sorduğunda Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi diyecekler ama bu bir şifre. Sıradan insanları kandırmak için. Oysa içeride senin gibi gizli kahramanlar bir sürü. Emrinde bir ambulans, on bin ilaçlı adam ve bembeyaz çarşaflar olacak.
Asalan'ın avukatı mısın kız sen? Hain! Niye dalga geçiyorsun kız insanla? Hayvan!
İyi be, gerizekalının yatağa atma numarasını yemedik diye bir de terörist avukatı hain olduk. Ya aferin, iyi öğrenmişsin sen bu numaraları. Baktın foyan ortaya çıkıyor, önüne gelene hain de olsun bitsin. Asıl hain diye senin gibilere derler. Anlaşıldı mı şey efendi? Neydi lan senin son adın? Salak mı?
Son adım yine kenar olsun. Sen beni öyle hatırlarsın. Eğer bana bir şey olursa kalbi sıdıkası ve vatanı için çarpan bir kenar vardı dersin. Malum görevimiz tehlike. Gidip de dönmemek var Sıdıkam.
Görevin kenar, tabii eğer kabul edersen bir daha asla bu numarayı aramamak. Eğer arayacak olursan yerini bulup beş saniye içinde seni yok edeceğim. Gerzek Gladyo'sun seni!
Gladyo'nun adını ağzına alma kız. Mukaddes bir şey o.
Kim bilir ne zannediyorsa Gladyo'yu filan. Lan Kenar, karışmayayım diyorum ama öyle zavallısın ki analık duygularımı kabartıyorsun.
Anne olmak istiyorsan gel işte otele be. Üzme beni.
Öyle değil lan sapık! Bak benden sana bir kız kardeş tavsiyesi. Öyle sağda solda ilginçlik olsun diye konuşup durma. Senin gibi saf, acar, bilekli tosuncukları karanlık işlerde kullanmaya hevesli bir sürü uluslararası şebekeler var. Ta sen ne olduğunu bile anlamadan kendini dışı alev çemberiyle sarılı, hipotenüsü eroin, komşu kenarı silah ticareti olan bir üçgenin kenarı olarak bulursun.
Ya geometri ve felsefe yapma insana Sıdıka. Eğer dediğin üçgenlere kenar olacaksam hep senin yüzünden. Ne var sanki he desen? Evimin tosuncuğu olsam. Sadece yakıt parası için yönetici falan dönsem. Tanıdıklarım burnundan başkasını kırmasam. Ya Fener'in şampiyonluğu için çarpışsam. Ama sen hep aynı yollara itiyorsun. Bak Sıdıka, ya akşama kadar buraya gelirsin ya da ben Tibet'e muhtarlık seçimlerinde olay çıkartmaya gidiyorum. Tamam mı kardeşim? Bak ciddiyim bak, bizde yalan yoktur Sıdıka. Sözlerim bu aşamada buraya kadar. Ne var?
Bak hala ne diyor manyak? Ört lan şu telefonu. Bir daha da ararsan tem kenarında kenar cesedi görevine yollarım seni. Ona göre.
Hop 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 bir dakika bak Sıdıka. Sıdıka bir dakika bak, pişman olacaksın bak, kapatma. Ah ulan kapattı. Yapılır mı lan bu bana? Ne diyorsun lan sen? Hı?
Asıl sen ne diyorsun lan? Nasıl yürüyorsun lan sen öyle yolda? Burası tarla mı sığır?
Şşş, bir dakika abi.
Zaten böyle elinde cep telefonuyla yolun ortasında dolaşan denyolara uyuz olurum.
Ulan uyuz muyuz deyip konuşma lan bana bak. Asıl uyuz sensin oğlum. Ters yere çattın lan. yedi yüz bin tane sim kartlı abonem var benim oğlum. Hepsi bir telefonuma bakar ulan.
Topunuz gelin lan! Kıl şebekesi!
Ah anam ah ah. Ya baba şu yeşil düğmeye bastı, aç şu telefonu.
Eğer beni arıyorlarsa kenar toplantıda dersin.